Hangi soru Demet Şener'in gözlerini doldurdu? Zeynep Alkan, babası Hamdi Alkan'ın herkesten sakladığı aşkını ağzından kaçırdı. Evrim Alasya, Kerem Alışık'la yaşadığı aşk için ne dedi? Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Buram buram sokak modası, cadde ortasında sürpriz itiraflar.
Ee, ilk defa yakalayabildiniz diyeyim size. <laughs>
Boğaza karşı efkarlanıp isyan edenler, Beyoğlu'nun arka sokaklarında kaçamak yapanlar, Nişantaşı'nda yaşanan alışveriş çılgınlıkları.
Şimdi buradayım bir süre, İstanbul'dayım.
Etiler, Bebek, Cihangir, Nişantaşı hattı. Magazinin nabzı yine bu hatta attı. Ünlülerin ikinci adresi caddelerde ve sokaklarda. Bu hafta neler neler yaşandı. İstanbul caddelerindeki turumuz başlıyor. İşte dakika bir, gol bir. Azeri kızı minik Günel diye girdi hayatımıza. Kocaman kız oldu. Günel Nişantaşı sokaklarında, alışverişte.
Merhaba, sağ olasın. Nasılsınız?
Pek telaşlı, pek heyecanlı, alışverişe pek meraklı. Özel bir güne hazırlanıyormuş. İbrahim Tatlıses amcasıyla konsere çıkacakmış.
yirmi altı yıldır Türkiye'deyim. yirmi altı yıl sonra beraber sahneye çıkıyoruz. Öyle söyleyeyim.
İbrahim Tatlıses amcası deyince mazi canlandı gözümüzde. Böyle keşfetmişti İbrahim amcası onu. İbrahim Tatlıses'in sağ solu belli olmaz. Bir küser bir barışır eski dostlarıyla. Acaba Günel'le nasıl araları?
Yani çok güldüğümüz şeyler var. Çok anlatır, arar beni. Yeni yeni numaralar değiştirdiği için İbrahim abi yeni numaradan aradığında ben de açmıyorum bilmediğim numarayı. Sonra da yazıyor ki benim diyor. Tabii ondan sonra diyorum ki abi ben ne bileyim senin numaranı, sen o yüzden açmıyorsun değil mi diyor. Ama tabii bizim aramızda konuştuğumuz hala da bir baba olarak benim yanımda her zaman destek olduğu için, benim de ona vefa borcum olduğu için böyle sevgimiz devam eder.
Ebru Şancı, o da bir dönemin ünlü mankeni. Evlendi, barklandı. Futbol dünyasına gelin oldu. Futbolcu eşi Alparslan Öztürk'le mesut ve bahtiyarlar şimdilerde. Bir süre önce Ebru Şancı kırk birinci yaşını kutlamak için eşinden sürpriz bir parti beklerken kendisini sokak nohut pilavcısında bulmuştu. O gün biraz kızmıştı Ebru Şancı ama şimdi o hatırayı tatlı tatlı anıyor.
Önce bir şoka girdim. Elimdeki ayranı ayranı döktüm zaten. Yerde varmış, izlemişler. Sonra dedim ki yani iyi ki varsın. Neşeli benim uça- özel uçakla Paris'e götürse bu kadar olmazdı. on yılın sonunda hak ettiğim yer pilavcı hayatım. Birinci yıl Paris, ikinci yıl İtalya. Bakalım bir sonraki kokoreççiyi bekliyorum ben artık.
<laughs> Hiç sorun değil.
Tepkiniz ne oldu?
Meltem Cumbul. Onu da görünce hey gidi iki binli yıllar hey diyoruz. Yıllar herkesten bir şeyler aldı götürdü ama nazar değmesin Meltem Cumbul'un hala maşallahı var.
Meltem Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Mahsun Kırmızıgül imzalı yeni dizisi büyük gürültülerle başlamıştı ancak altı bölümde final kararı alındı. Neden acaba?
Nasıl gidiyor efendim, neler yapıyorsunuz?
Kapadokya'dan yeni döndüm. Güzel Aşklar Diyarı'nı finallendirdik. altıncı bölümde sona erdi. Yeni geldim İstanbul'a. Dün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı. Onu kutladık. Şimdi buradayım bir süre, İstanbul'dayım. Herhalde tiyatroyla devam ederim diye düşünüyorum.
Uzun bir süre Amerika'da yaşamıştı ama artık o defter kapanmış. Türkiye'de kalacakmış, bunu öğrendik. Son olarak bir de dizi setinde Halil Ergün'le kavga edip külahları değiştikleri iddialarını soralım kendisine.
Halil Ergün'le sette kavga ettiğinize dair bir haber çıktı.
Yok öyle bir şey.
Doğruluk payı var mı?
Sağ olun.
Demet Şener'leyiz. Biraz gözleri nemli güzeli.
Çok zorlanıyorum. Vallahi biri bir şey sorduğu zaman hemen gözlerim doluyor. Çünkü çok özlüyorum, çok alışkınım onlarla birebir hep beraberdik. Onlar benim böyle hayat arkadaşım, hayat enerjim. Hala öyleler çok şükür. Ben onların iyi olduğunu bildiğim sürece hiç sıkıntı yok.
Demet Şener bir yandan çocuklarıyla gurur duyuyor, bir yandan da özleme yenik düşüyor.
Her gün e, defalarca konuşuyoruz, görüntülü konuşuyoruz. Perşembe günü de Ömer'in yanına gidiyorum. Beş gün oradayım.
Çok da gururlanıyorsunuz.
Evet, çok çok.
Adet oldu.
Evet, çok çok.
Demet Şener'le vedalaşıp Nişantaşı sokaklarına çıkalım.
Böyle değişik bir tarzda gördük efendim.
Her gün değişik bir tarz. Öyle yani. Bir günüm bir günümü tutmuyor.
Renkli gözlükleri, büyük kulaklığı ve elbise niyetine giydiği tişörtüyle Hamdi Alkan'ın oyuncu kızı Zeynep Alkan yanımızda.
Kasım ayında bir projem olacak ama söyleyemem. Onu bekliyorum.
Dizi mi, sinema mı?
Ee, sinema.
Gelelim aşk meşk meselelerine. Zeynep Alkan sevgilisinden ayrıldı biliyoruz. Ama babası Hamdi Alkan yeni bir aşka yelken açtı. Zeynep Alkan babasının yeni aşkı için ne diyecek acaba?
Ya yeni değil aslında. O da onunla ilişki yani. Bir süredir birlikteler. Ee, ilk defa yakalayabildiniz diyeyim size. <laughs>
Çocuktan al haberi diye boşuna dememişler. Hamdi Alkan sustu ama kızı Zeynep Alkan babasının yeni ilişkisini anladı.
Mutlular. Ee, ikisini de çok ayrı ayrı çok seviyorum zaten. Güzel bir ilişki yaşarlar inşallah. Sıkıntısız. Birbirlerine iyi geldikleri. Çünkü bu zamanda çok önemli böyle sağlıklı bir ilişkiye sahip olmak. Mutlu ve sağlıklılar gördüğüm gibi. Devam etsinler.
Anlaşılan bu aşkın temelleri gizli gizli atılmış. Hamdi Alkan karda yürümüş, izini belli etmemiş.
Gazete Magazin, magazin dünyasında son yirmi dört saatte yaşanan taze haberlerle devam ediyor.
Afra Saraçoğlu rol için saçını kestirdi, sonra da bin pişman oldu.
Saçlarla alakalı açıklamalar vardı. En büyük pişmanlığım dediniz ama.
Ekin Türkmen açtı ağzını, yumdu gözünü.
Bu duyduğum en saçma şey. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Bu sözler otuz milyon takipçili Hande Erçel'e mi?
Takipçi satın almak da çok kolay.
Tarzını değiştiren Mustafa Ceceli kendi manşetini kendi attı.
Başlıkları hayal edebiliyorum, transparan Mustafa diye.
Magazin dünyasında son yirmi dört saatte yaşananlar Gazete Magazin'de. İstanbul sokaklarında turlarken aa, tanıdık bir araba görüyoruz. Daha doğrusu merakla camdan dışarı bakan Nagi'yi tanıyoruz. Afra Saraçoğlu'nun köpeği Nagi de artık çok meşhur. Nagi'yi görünce fark ediyoruz ki Afra Saraçoğlu setten fırsat bulup kendini dışarı atmış.
Nasılsınız? İyiyim, siz? Kolay gelsin.
Kuaföre gelmiş ünlü oyuncu. Dizinin yeni sezonu için imajını değiştirdi. Rapunzel gibi saçlarına acımadan makası vurdu biliyorsunuz. Ünlü oyuncuyu kuaförde gördüğümüze göre acaba yeni bir imaj değişikliği mi var?
Saçlarla alakalı açıklamalar vardı. En büyük pişmanlığım dediniz ama.
Büyük pişmanlığım değil ya. Teşekkürler.
Konuşlar çok kısa.
Artık günü geceye çevirelim. Çünkü bizi Pelin Akil bekliyor.
Siyahın asaleti mi diyelim bugünkü tercihimize?
Çok teşekkür ederim. Hızlı hazırlanma diyelim, siyah kurtarıcı diyelim bence daha doğru olur.
Bildiğiniz gibi Yalı Çapkını'na Diyar karakteriyle dahil oldu Pelin Akil.
Harika gidiyor. Yani e, şu an hiçbir sıkıntı yok. Güzelce devam ediyoruz.
Diziye Seyran'dan ayrılan Ferit'in sevgilisi olarak girdi Pelin Akil. İşte bu durum sosyal medyada ooo çokça gündem oldu. Pelin Akil yorum yağmuruna tutuldu.
Yani hepsine saygı duyuyorum ama bazılarına e, maalesef duymuyorum. Hakaret boyutuna geldiği zaman engelliyorum ve siliyorum. Yani herkesin yorumu kendine. Ben oyuncuyum, yazanı oynarım. Yani ve hikayeyi sevdim, ekibimi sevdim, yapımı sevdim. E, her şey harika gidiyor. İşimi yapıyorum.
Çok Çok uzun zamandır denk gelmediğimiz Ekin Türkmen'i görünce aha biz de şaşırıyoruz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi vallahi, teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz?
İyi, yolunda her şey.
Melike Hatun rolüyle izleyici karşısında güzel oyuncu. Son zamanlarda sosyal medya takipçisine göre oyuncu seçimi konusu çokça tartışılıyordu.
Takipçi satın almak da çok kolay. Bunu herkes de çok iyi biliyor. Artık herkes her şeyi biliyor ama yine de tercih ediyor. Yani kendileri bilir, bilmiyorum ki. Ben altın kaybolmaz mantığındayım. Değerli bir oyuncuysan.
Ekin Türkmen konuya bodoslama girdi. Milyonlarca takipçisi olanlara inanmıyorum dedi.
Ben Hollywood e, yıldızlarını takip ettiğim isimler var. Yani Hollywood yıldızı. Onun bile o kadar takipçisi yokken bilmiyorum, eğer bizde öyle takipçiler varsa helal olsun. Ne diyeyim yani? Yani çok kolay.
Abartılı rakamlar.
Biraz öyle geliyor yani.
Çok dertli Ekin Türkmen, çok. Dizi hayranlarının senaryolara etkisinden söz ediyor. Bu kadar da karışılır mı yahu diyor.
Yapımcıların e, bu hayranların isteklerine çok fazla e, göz yumuyorlar ve ona göre yönlendiriyorlar gidişatı. Bu duyduğum en saçma şey. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Eskiden hayranlar senaryoya bu kadar karışmazdı. Karışsa Aşk-ı Memnu efsane olmazdı diyerek de imzasını atıyor.
Zamanında buna izin verselerdi Aşk-ı Memnu şimdiki başarıyı sağlar mıydı? Beren'le Kıvanç'ın ilişkisini herhalde mutlu sonla bitsin derdi fanlar ve yapımcı da bunu kabul eder ve bir eser çöpe giderdi. Yani bunu dikkate almamaları lazım. Böyle saçma bir şey hayatımda duymadım.
Gecelerde turumuz devam ediyor. Şimdiki konuğumuz İbrahim Tatlıses. Yakın zamanda memleketi Urfa'daydı İbrahim Tatlıses. İdo Tatlıses geçtiğimiz günlerde adamlığı babamdan öğrendim demiş. İbrahim Tatlıses de oğlunun bu iltifatına böyle yanıt vermişti.
Adam olduğu için öğrenmiş. İdo adamdır. Hakikaten İdo adamdır, melek adamdır. Melek de benim kızım. Urfa'da da iki tane kızım var. Bak. Dört tane kızım, üç tane kızım var. Dört tane saymıyorum, dördüncüyü saymıyorum çünkü hiçbiri ahlaksız değil. Urfa'dakiler bebek. Melek adı gibi melek.
İbrahim Tatlıses kızlarını sayarken arasının açık olduğu Dilan Çıtak'ı saymamış, sonrasında da zehir zemberek sözler sarf etmişti.
Ben evlatlarımdan razıyım bir iş hariç.
Onun da bir açıklaması oldu. Ölüm haksa miras helal diye bir açıklama yaptı. Ben oraya getirdiğimiz için soruyorum.
Konuyu.
Ben yetmiş iki yaşındayım. Hani köpek gibi çalışıyorum. Onlara da inşallah Allah çok çok bana ne yaptılar aynı aynı şey çok onlara yapsın. Benim kim paramı çalıyor, kim bana kötülük düşünüyor, hep bütün her şey onların başına Allah teker teker hesap sorur. Ben sormam. Diyor ki Allah, ben yanına bırakırım ama yerine bırakmam. Yalnız yanına bırakırım, yerine bırakmam. İnşallah da yerine bırakmaz Allah.
Mustafa Ceceli'nin de doğum günü var. Aa, nedense bizi görünce apar topar paltosunu giyiyor. Kamera ışıkları yanınca fark ediyoruz neden paltonun giyildiğini. Çünkü Mustafa Ceceli'nin üstü transparan.
Uzun olalım, aynen.
Efendim iyi ki doğdunuz diyerek girmek istiyorum ilk öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Kendi manşetini de kendi atıyor ünlü şarkıcı.
Allah'ım başlıkları hayal edebiliyorum. Transparan Mustafa diye. <laughs> Tamam mı ya?
Bir başlık olsaydı kendi...
Doğum günü çocuğu kırılmazmış. Biz de seni kırmıyoruz sevgili Mustafa. İşte manşetin. Transparan Mustafa kırk dört yaşında.
Seneler bir bir geçiyor. Şaka maka kırk dört oldum. Ee, zaman su gibi geçti. Sizler de hemen hemen bütün anlarına tanık oldunuz.
Evet. Tanık olmaz mıyız Mustafa Bey? Bu görüntüler dün gibi aklımızda yahu. Zaman geçtikçe yaş alacağına gençleşti sanki Mustafa Ceceli. Bakın iki görüntü arasında yaklaşık on beş sene var ama şimdi daha genç gibi. Bugün roller değişmiş. Mustafa Ceceli transparan giymiş, eşi Selin Hanımsa kravatını takıp gelmiş.
Aşkım ben sana söyledim bak yani.
Ben kravat taktım, Mustafa transparan giydi. Bu sene bir değişiklik olsun.
Biraz
Evet. Yakın arkadaşları Arda Turan'la eşi Aslıhan Doğan Turan da geliyor doğum günü partisine.
Ben hemen iyi akşamlar.
Fotoğraf ver, çocuklar beklediler seni.
Arda Bey sizi kapılarda karşılıyor efendim. Neler
Teşekkür ediyorum.
Onları söyle.
Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Kocam da kocam da.
Arda Turan formunda bugün. Aslıhan Doğan'ın kocam da kocam isteğini yerine getireceği yok. Bari biz yapalım şovumuzu.
Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız iyi ki doğmuş. Buradan da kutlamış olayım. Güzel bir yemek yiyeceğiz.
Yanama.
Kutlama yapacağız. Küçük bir kutlama.
Bana hediye de sormak için aslında.
Ben şey, takım imzalı formu getirdim. Mustafa abi iyi bir taraftarımız. İnşallah Adana deplasmanında gelecek.
Ben hediyemi aldım da sonra vereceğim.
Sen hediyeni aldın mı?
Arabada.
Arabada getir.
Aynen.
Arda Bey, hayatınızda beklediğiniz kapıda ilk ve son kişi eşiniz.
O ne demek ya, biz işimizden başka da. Hocam bunlar nasıl sorun oğlum? Ben yapıyorum hadi akşam.
Şimdi ayaklarınızı uzatın, çayınızı, kahvenizi ya da meyve suyunuzu alın. Çok ama çok keyifli bir haber turuna çıkacağız. Renkli dünyanın altını üstüne getireceğimiz dakikalar başlıyor.
Bu film gerçek aşkı anlatıyor. Yolları İzmir'de kesişen aşıkların aşklarını anlatan sıfır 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 kilometre filminin gala gecesindeyiz.
Artık yan yana olmuş olmanın gerginliğini görüyoruz aslında.
Halil İbrahim Ceylan el çantasıyla tarz yaratmış. Ülke gündeminden dolayı üzgündü Ceylan.
Ülkemiz adına çok üzücü durumlar bunlar. Ee, yaşanmasa çok daha iyi olur ama bir şekilde yani bir düzene girmesi gereken konular. Ee, biz de elimizden geldiği kadar arkasındayız, destekçisiyiz. Haber bekliyoruz. Bu şekilde ilgileniyorum yani.
Mucize filminde Aziz rolünü ne oynamıştı ama Mert Turak. Mucize'de üzmüştü Mert Turak. Kızıl Goncalar'daki Naim rolü nedeniyle sokakta yüzüne tüküren tüküreneymiş.
Yani ara ara tabii alışveriş merkezinde yüzüme tüküren teyzelerimiz olmuyor değil. Püh sana diye ama özünde e, demin de arkadaşı böyle fotoğraf çektirdi zaten.
Üç yıllık evliliği bitmişti Mert Turak'ın. Kalbi boşmuş, mutluymuş.
Boşandık ama Samet sağ olsun yani adam bırakmıyor. Burası ne zaman dolacak, burası ne zaman dolacak. Tete ve Masal diye film çektik. Engin Altan Düzyatan, Fahriye Evcen, Can Kızıltuğ, Kerem Cem, e, Haldun Dormen. Onun zaten miksajı, kurgusu, müzikleri yeni bitti. Hala diyor hemen diyor burası ne zaman dolacak? Ya dur. Biraz bir hayatımın tadına bir çıkarayım, bir tadına varayım yani Sametciğim.
MasterChef yarışmacısı Suna Aydın ve şarkıcı Züleyha Ortak, Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlamaları için Darülaceze Yaşlı Bakım Evi'ndeydi.
Getirmeyi çok seviyorum. Başkanımız şöyle demişti, buraya gelen, ilk kez dahi gelen herkes çıkarken buranın gönüllü elçisi oluyor demişti. Ben dedim ki buraya bir gönüllü elçi daha lazım o zaman beraberimize.
Evet.
Ben de e, MasterChef'ten sevgili Suna Aydın, benim kadim dostum, onu davet ettim.
Evet.
O zaman pası ona atayım.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Öncelikle burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü MasterChef'in iki bin on dokuzunda biz ilk dış çekimimizi T V sekiz olarak burada yapmıştık. Yine burada yaşlarımızla bir araya gelmiştik. Başkanımızın yeni görevinde öncelikle ona başarılar diliyorum. Sık sık yine burada olacağız.
Gökçe Bahadır ve Emir Ersoy Orkestrası Türkiye'den Avusturya'ya göçün altmışıncı yılında Viyana'nın dünyaca ünlü Akcent Tiyatrosu'nda konser verdi. Gökçe Bahadır sadece sesiyle değil, geceye özel imajıyla da büyüledi. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı Kıbrıs'ta da büyük coşkuyla kutlandı. İşte Candan Erçetin'in sahnesi. Tek kollu, derin yırtmaçlı mavi elbisesiyle çok şıktı Candan Erçetin. Candan Erçetin'le vedalaşıp Derya Uluğ'un konserine gidiyoruz.
Cumhuriyet Balosu'na katılan bir İstanbul hanımefendisi gibiydi Derya Uluğ. Siyah uzun elbisesi, dirseklerini aşan eldivenleri, zarif takıları ve mükemmel topuzuyla bir filmden fırlamış gibiydi.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.